Her gün bir T Y T sorusunda bugün sıvılar. Bir grafik sorusu var. Eskilerde çok geliyordu bu grafik soruları. Ama şimdi daha az geliyor fakat kitaplarımızda var. Şimdi buhar basıncı ve sıcaklığa bağlı bir grafik verilmiş. X ve Y sıvıları, saf X ve Y sıvılarının grafiği verilmiş. Hangileri doğrudur diye sormuşum. Şimdi buradan şöyle yorum yapacaksın. yedi yüz altmış milimetre civa ya da yetmiş altı santimetre civa bir atmosferdir. Buradan aşağı baktığın şey X'in kaynama noktasıdır. Y'nin de kaynama noktası burasıdır. O zaman kaynama noktası Y büyük X bulursun. Moleküller arası çekim kuvveti X büyük Y bulursun. Bunları özellikle yazıyorum. Buhar basıncı kaynama noktasıyla terstir. X büyük Y bulursun. Kaynarken buhar basınçları da dış basınca eşit olacağı için ikisinin buhar basıncı eşit olur. Şimdi kaynama noktaları Y büyük X doğru. Buhar basıncı tam tersiydi. X büyük Y doğru. Birim zamanda buharlaşan kütle. Evet, bu sınavda gelmişti daha önce. Buharlaşan kütle diyorsa çok çabuk birim zamanda buharlaşıyor demekti. E, X'in buhar basıncı daha büyük olduğu için birim zamanda buharlaşan kütlesi de X daha büyüktür. Kaynarken buhar basınçları birbirine eşittir. Çünkü aynı ortamda dış basınca eşit olduğunda kaynarlar. Hepsi doğru. Başarılar diliyorum.